Merhaba arkadaşlar. Bugün size Samsung S23 serisi telefonlarda telefona dışarıdan nasıl bildirim sesi eklenir onu göstereceğim. Gördüğünüz gibi burada sadece telefona ait bildirim sesleri mevcut. Ama biz dışarıdan telefona ses dosyası atıp bunu bildirim sesi yapmak istiyoruz. Bunu nasıl yapacağız? Şimdi arkadaşlar telefonun hafızasına istediğimiz bildirim seslerini atıyoruz. Gördüğünüz gibi ben 4 tane attım. Bunlardan biri de MP5 dosyası, diğerleri MP3 dosyası. Şimdi şurada gördüğünüz gibi tüm yazıyor. Sizde bu büyük ihtimal önemli içerik diye yazacaktır. Siz bunu tüm diye seçeceksiniz. Daha sonra telefonun dosyasına attığınız müzikleri ya da bildirim seslerini böyle seçiyorsunuz. Taşı diyorsunuz. Daha sonra notifikasyon klasörüne atıyoruz. Bu şekilde. Daha sonra ayarlar, buradan bildirim sesine geliyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sesler buraya geldi. Ben 3 tane ekleyebiliyorum. 4 tane atmıştık. Dosyanın birinin uzantısı MP5 olduğu için telefon onu algılayamadı. Şimdi ben onu MP3 yapacağım. Bakalım algılayacak mı? Evet, bunu MP3 olarak değiştirdim. 4 tane bildirim sesi olması gerekiyor. Tekrar giriyorum. Evet, gördüğünüz gibi 4 tane bildirim sesi oldu arkadaşlar. Bu şekilde istediğiniz gibi bildirim sesini değiştirebilirsiniz.